Sunucu Sevgi Şükran Karaoğlan kendi markasıyla ticaret yapıyordu. Yurt dışına açılmak için Arap ülkelerinde çevresi olduğunu, hatta kraliyet ailesini bile tanıdığını söyleyen biriyle ortaklık yaptı. Ama parasını alan o ortağın bütün söyledikleri yalan çıktı efendim. Kandırıldığını anlayan Karaoğlan ortaklığını bitirince seni Bergen gibi yaparım şeklinde tehdit edildi.
İşte seni Dalton çetesine vurdururum. İşte Bergen gibi yüzüne kezzap atacağımı, nefes aldırmayacağını.
Markasını dünyaya tanıtmak istedi, başına gelmeyen kalmadı. 1 milyondan fazla parasını kaptıran sunucu Sevgi Şükran Karaoğlan kezzapla tehdit edildi.
Sunucu Sevgi Şükran Karaoğlan aynı zamanda ticaretle de uğraşıyor. Kendisini iş insanı olarak tanıtan Ali isimli bir adam yurt dışında çok fazla zengin aileyi tanıdığını, bağlantılarının olduğunu ve ürünlerinin de yurt dışına ihracat yapabileceğini söyledi.
9 şirkete danışmanlık yaptığını ve kraliyet ailesinden tanıdıklar olduğunu söyledi.
İnandı ve böylelikle de ticaret işbirliği süreci de başlamış oldu.
Numuneleri verdim. Sonra ürünün çok beğenildiğini, ürünün işte tadımı yaptırılacak diye başlangıcımızı yaptık.
Bir süre sonra da ürünlerin çok beğenildi, çok sipariş aldı diyerek sunucuyu ümitlendirdi.
Yurt dışına gönderilecek o ürünlerin resmi işlemlerini tamamlaması için Karaoğlan'dan para talep etti. Parayı gönderdi.
İhracat izinlerinin yurt dışından alınması gerektiğini söyledi.
Ancak istekleri bir türlü bitmek bilmedi. Hal böyle olunca da Karaoğlan'ın içine kuşku düşmüş oldu.
Yalanlarla, dolanlarla 1.300.000 artı 20.000 dolarlık da ürün aldı.
Günler geçmesine rağmen işle ilgili bir gelişme olmayınca Karaoğlan şüphelendi. Hemen işin aslını öğrenmek için kolları sıvadı.
Gönderdiği milyonları sözde iş insanından geri istedi. Ancak paralar buhar olmuştu. Üstüne üstlük iddiaya göre seni Bergen gibi yaparım, kör gezersin diyerek Karaoğlan'ı tehdit etti.
Bedelini ödeteceğini söyledi. Uzaklaştırma kararı aldım. Ben evimden bile taşınmak zorunda kaldım. Davamız devam ediyor. Mağdur olan biz olduk. Başka insanlar mağdur olmasın.